Efendim?
Ya da o çiçek ekmekten alayım.
Al abi. Başka bir şey var mı?
Öyle mi şeyin e, Cafer'in? Ne diyelim burada? Oraya mı astınız? Selam. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ustam ne var ne yok? Kolay gelsin. Sağ olun, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Aldığında bu mesela sen bir tane verdin, bu yüz otuz oluyor. İhtiyaç sahibi aldığında diyelim iki tane ekmek istedi, onu yüz yirmi sekize düşürüyor. Askıda ekmek veya ihtiyacı olan alsın e, şeklinde projemizin inşallah ilk startını buradan başlatmış oluyoruz. Şu an e, dokuz fırınımızda e, askıda ekmek projemiz e, başladı. E, bunun asıl amacı e, bizim e, halkımızın, özellikle çocuklarımızın e, yardımlaşmayı, bağış yapmayı e, fiilen kendilerinin gerçekleştirmiş olması. Aileler buradan e, ekmek aldıkları zaman e, bir tane, iki tane, üç tane, beş tane neyse e, gerekli gördükleri kadar ekmeği e, buraya bağışlayacaklar, askıya asacaklar. İhtiyaç sahibi kardeşlerimiz de gelip buradan e, alacaklar. Her e, bağış yapıldığında buradaki sayı artacak. Her alındığında da sayı düşecek. Tabii bu bizim fırıncılar odasıyla, fırıncılarımızla, e, muhtarlarımızla, mahalle halkımızla ortak yaptığımız bir çalışma. Çünkü el ele vererek, e, omuz omuza vererek bunu gerçekleştirebiliriz. İnşallah bu projemiz hayırlara vesile olur. İlyas abla. İnsanlar gerekli görünce askıya ekmeği koyuyor oraya. İhtiyaç sahibi olan da gelip buradan alabiliyor. Evet. Bakalım kaç lira? Ee, yetmiş ekmek etti. beş daha. İşte üç tane ekmek olur. beş kuruş değil mi? Bir. Ha o zaman şey. Ee, ne yapacağız? O zaman seksen lira alalım.
Müsaade.